Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> hardcore oynayacağız. Siz alalım. Hardcore oynayacağız. Bakalım ne olacak. Kaçta gideceğiz? Şöyle açtım. Evet. Şöyle bazı ayarlamalar. Tamam. Kaynak paketleri kullanılabilir etkinlerden Minecraft doku paketi. Tamam. Davranış paketleri, denemeler. Tamam. Her şey doğru. Limonata yaptım. Şeyde klavye kapansana. Klavye kapanmıyor. Niye? O zaman klavyeyi tam şey yapalım. Klavye çıkar mısın? Ha. Şimdi başladık. Bana bir daha gösterme. Öldüğünde yeniden doğamayacaksın. Oyun biter. Zorlu mod dünya oluşturduktan sonra kapatılamaz. Öldükten sonra bu dünyayı görebilir ama onunla etkileşime giremezsin. Şimdi zor bir seçim mi? Zor bir seçim. <laughs> Şimdi başlayalım arkadaşlar. Beta sürüme katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu arada beta'da oynuyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Magic falan. Bu arada Allah. Tamam. Bu arada ben hile yapabiliyorum. O yüzden biraz şanslıyım diyelim. Domuz var. Kar biyomu var. Kar biyomu. Kar biyomu burada ne işi var? Ve orada köy mü var? Aynen. Tamam, gidelim.
Kesinlikle hile değil. <clears throat> Abi yani normal Minecraft sıkıcı olurdu. Ben de buraya köy getireyim dedim. Muhtar geldi, muhtar. Herkes kaçsın. <laughs> Vergi almaya geliyorlar. Şimdi ben senin yatağını alacağım. Aa, burada neyin var? Ekmek. Alırım. Ekmek güzeldir. Ekmeği aldım. Fırında alacağım ama ağaç toplamam lazım. Köylülerin evini kırmak yok. Bu sefer kırmayacağım. Normalde olsam kırıyorum. Ama bu sefer kırmak yok köylülerin evlerini. Köylülerin evlerini kırmayalım. Köylüleri koruyalım. Aa, burada bir golemimiz var. Onu öldürmekten başka çarem yok. Çünkü demir çağına hızlıca geçmek istiyorum. Ve biraz hastayım. Ve sandıklı bir ev bulamıyorum. Aha, buldum. Ne var? Kar. Abi kartopu ne yapacağım? Şey fırlatalım bari. Aynen goleme. Demir goleme işte. Bakalım. Burada yok. Benim Minecraft'ı biraz öğrenmem gerekecek galiba. Ama öğreniriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O ne? Oğlum burada da şey var lan. Anana. Sen kimsin? Ayı. Hayır. Hayır abi, öleceğim. Abi. Abi öleceğim. Ayı niye bana saldırıyor ya? Ben ayıya bir şey yapmadım. Ayı yürü git. Ayı hardcore'da oynuyorum. Hardcore oynuyorum. Ayı. Ayı hardcore'da oynamasam şimdi ağzına sıçmıştım ben senin. Ayı nerede lan? Arkamdan çıkarsam var ya. Ağzına sıçarım ayı. Abi. Biraz da şanssızlığım tuttu. Yani buzul biraz sıkıntılı bir yer. Ve orada bir ayı daha var. Neden her yerde ayı olmak zorunda ya? Ve ben bu Iron Golem'den korkmaya başladım. Hareketleri biraz tuhaf. Toprak kazacağım. Ve Iron Golem'e kar topu fırlatacağım. Umarım bir şey yarar. Kar topu can götürüyor değil mi? Hardcore'da.
Ya köylüler baskın mı yedik? Yo, baskın yemedik ki. Ya abi ya, Iron Golem'den korktuğumu biliyorsunuz ama. İlla Iron Golem'e vurmak mı zorundayım? Iron Golem. Ay yemeğimi yiyeyim. Iron Golem'le yemeksiz kavga bayağı sıkıntı olur. Abi ya, kar topları çok harcadım ben kar toplarını. Ne yapacağım? Normal yoldan kasılacağım ya. Şunları kes abi. Hatta ben kılıç yapayım. Aynen kılıç yapacağım. Kılıç yapayım ben bir. Köylülerin evi o kadar umurumda değil zaten benim aslında. O ne? Kedi var galiba. Neyse. Şöyle odun, odun, odun. Güzel. Iron Golem. Bak senden de tırsıyorum. Bak bir yanlış hareketinde öldürürüm oğlum seni. Iron Golem'miş. Bizim zamanımızda Iron Golem. <laughs> Iron ne? Iron dedim. Ay, Blue Steel. Aynen Blue Steel Golem vardı oğlum bizim zamanımızda. Sen ne diyorsun? Demirmiş. Bizim zamanımızda Diamond vardı, Steel vardı, Blue Steel vardı. Ama artık sizin zamanınızda bitmiş bitmiş. Ya golem ya. Koş. Ben niye goleme saldırdım ki? Golem aha. Geliyor bak, geliyor. Şöyle sen hiç bana vurama. Ama ben sana vurayım. Değil mi Iron Golem?
Iron Golem'e yazık değil mi diyorsunuz? Zaten şurada bir tane daha Iron Golem var. Onu kurtarırım. Ve iş çözülür. Ve kılıcım kırıldı. 15 tane mi? Güzel. Hem kılıç hem kazma yapabiliyorum. Aa. Biraz oyun kasabilir arkadaşlar. Abi kalkan mı yapsam? Yoksa kılıç mı? Başka demiri ya kılıç yapayım. Kalkan çünkü sadece geceleri yarayacak. O da iskeletler için. Ama yani yatağım var. Gidip yatabilirim. Şimdi arkadaşlar benim biraz daha odun toplamam lazım. Bu yüzden crafting table. Bu yüzden kendime bir tane balta yapacağım. Ama taştan yapayım ya. Taş daha mantıklı. Şöyle bir taş çağına geçiş yaptık. Aynen. Bu ne lan? Maden. Ama nasıl bir maden? Pek anlamadım. Ve hardcore'da olduğumu da unutmayın. O yüzden şunların da yanına pek gitmek istemiyorum. Ama ayıdan korkmuyorum artık. Çünkü demir kılıcım var. Ayı benden korksun. Nerede lan o ayı? Nerede? Ne? Abi ben niye bu kadar kötü Türkçem oldu bir anda? Nerede? Üzgünüm köylü ama evini kırmak zorundayım. Aa, onun yerine şöyle ay şöyle bir tane daha odun. Heh. Bu arada akşam oluyor. Ben bunun evine gireyim. Mesela bunun evine gireyim. Şunu kıralım. Bu lazım olur bu arada. Lazım olur. Şuraya koyalım. Aa, şöyle koyduk. Şimdi şöyle. Tam 29 tane odunum oldu.
Bunu kıralım baltayla. Aha, bu da düştü. Bunu da şöyle koyalım. Hı. Buraya crafting table. Şuraya sandık gelecek. Hatta üstüne gelsin, daha mantıklı. İkili sandık yapalım. Birli sandık çünkü o kadar işe yarıyor mu? Yaramıyor. Aa, bir de benim fırında yapmam gerekecek. Ama bakalım. Yok, gece oldu. Şöyle bir yatalım. Bu gece bitsin be. Bakalım. Gece boyunca uyumuyor. Ne oluyor lan? <laughs> Tuhaf bir şeyler oldu. Büyük ihtimalle burayı yüzünden burayı kapattım. Bir de benim biraz daha büyük bir eve ihtiyacım var. Bu yüzden burayı kıracağım. Evet. Ve buraya açıldı. Şunu alacağım. Tamam. Şöyle bırakalım. Şöyle. Daha büyük bir eve sahip olmuş olacağım. Şöyle. Şöyle. Sonra böyle. Sonra şöyle. Şuraya cam koyarız. Böyle. Heh. Ama kapının yerini de değiştirelim. Kapının yeri kötü. Kapı bence şurada olsun bak. Kapı bence şöyle burada olsun. Biraz build de yapacağım. Build'im kötü değil iyi ki. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi biraz daha dışarıya bakacağız. Bu köyde hep kalacağım ama tabii ki de belli bir süresi de olur. Şimdi şu ayı bana saldırabilir. Yani saldıracaktı zaten. Ayılar hep saldırgandır. Ayı bana saldıracağı için direkt ben ayıyı keseyim. Aynen saldıracak zaten.
Ayı öl. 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 Ve iki tane de balık düşürdü. Şurada maden var. Ama benim ilk önce 8 tane taşla fırın yapmam lazım. 9 tane oldu. Tamam olsun. Fazladan zarar gelmez. Pardon. Balık beni doyuracaktır. Hey dostum, burası benim... Yok pardon. Pardon bayım. Benim evim nerede? Ha, benim ev burada. Oğlum benim ev biraz kötü olmuş. Düzeltelim. Hem benim evim niye tepede? Abi. Ben evimin böyle tepede olmasını istemiyorum. Ne yapacağım? Taşıyacağım mı? Koskoca evimi mi taşıyacağım derseniz? Hayır. Şöyle bir yol yapacağım. <clears throat> Merdiven. Ha, merdiven. Crafting table'dan yapılıyor. Şöyle merdiven. Aynen. Merdiven merdiven. Şöyle güzel bir merdiven yapalım. Ve oldu. Ve şu merdivenleri kıralım. Yerine şuraya yapalım. Şöyle. Heh. Biraz odun toplayalım. Şuradan. Şuradaki ağaçtan. Biraz odun alalım. Sen kimsin abi ya? Kalkan yapmadım ki. Ben fırın yapacaktım değil mi? Fırın yapayım. Bekle iskelet, senle sonra savaşacağız. Şimdi fırın. Aynen öyle. Fırınımızı da buraya koyduk. Madene girelim mi? Madende ne varmış acaba? Madene gidelim.
Ve maden. Maden burada. Çok karanlık. Ve kömür. Ama çıkmam lazım. Çünkü bayağı karanlık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben o kömürü toplasam mı toplamasam mı? Toplayayım ya. En fazla ne olabilir ki? Bir tane meşale yapalım. Meşale. Niye meşale yapamıyorum? Yapabiliyorum. Neyse. Bir tane kömürüm kaldı. Bunu da bu madenden toplayacağız. Aa, demir. Demir de var. Tam demir de alalım. Ama bir tane. Tamam, sıkıntı yok. Kalkan yapamamıştık. Belki kalkan yaparız. Şöyle kömürleri de toplayalım. <clears throat> Bu nasıl kömür lan? Bitti. Oğlum burada kalmış. Tamam. Kömür bu kadar. Şu demir mi? Yok, ben körmüşüm. Başka demir yok. O yüzden çıkıyorum madenden. Ve burada bir maden daha var. Alo. Bu maden güzel bir maden değil. Hatta maden bile değil. Torcumu ver. Nerede lan? Heh, meşale. Meşale meşale. Evet, video uzuyor. Bu yüzden şu demiri pişirip videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Kaç gündür Minecraft videosu gelmiyordu ve Minecraft videosu çekeyim dedim. Çünkü Minecraft videosu bayağı izleniyordu benim için. <clears throat> Şöyle pişirelim demiri. Ve bu köylünün burada ne işi var? Yürü git. Dur, takas, takas. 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 Bekle, takas. Ne satıyorsun? 15 kömüre bir zümrüt. Bir zümrüte bayağı saçma. Şimdi sen 15 kömüre 36 tane ye bu çandan veriyorum ve çan hiçbir şeye yaramıyor. Bence çok saçma. Ama bazı yerlerde şey yarayabiliyor. Zümrüt. Bu yüzden seninle takas yapabilirim. Hadi ver zümrüt. Bir tane de zümrütümüz oldu arkadaşlar. Neyse, video iyice uzadı. Ama kalkan. Kalkan doğru. Sen ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Tipe bak ya. Aha. Biraz daha şöyle. Evet, kalkanım da oldu. Arkadaşlar, bence bu güzel bir videoydu. Şöyle. Bekleyin. Şuradan mı yapılıyordu lan? Nereden yapılıyordu? Hesap değil, video değil. Ha, video. İnşallah. Üçüncü şahıs ondan. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videoya like atın. Abone olun. Çünkü abonem iyice azalmaya başladı. Ve bu da benim video atmamı engelliyor çünkü üzülüyorum. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer bu videoya 10 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. İkinci bölümünde büyük ihtimalle elmas çağına geçeceğiz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.